Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni kanalımızın, yeni hayatımızın ilk videosu ve bizim için çok önemli bir video bu. Çünkü yıllardır bizim beklediğimiz, sizlerin de bizimle birlikte beklediği, evlenmemize ilk adım olan nişanımızın günü bugün. Yani bir nişan vlogu bu. Çok heyecanlıyım. Saat şu anda sabahın 5.47'si. Çiçekçinin önündeyim. Kız isteme için alacağım çiçeği. Burada kardeşim sağ olsun ayarladı. Sabahın 5'inde de uyandırdık. Çiçeği alacağız. Daha sonrasında arabam burada. Ailemle birlikte arabaya atlayıp gideceğiz. Hem kız istemeyi yapacağız hem de nasip olursa yüzüklerimizi takıp nişanımızı gerçekleştireceğiz. İnşallah bir ay, 1,5 ay sonra da düğünümüz olacak. Bundan sonra bu kanalda sadece yengenizle birlikte bizi göreceksiniz. Oğlum aşırı heyecanlıyım lan. Yemin ediyorum bak arkadaşlar, fazla konuşamıyorum, heyecanımı verin. Hiç uyku uyumadım. Nasıl Zonguldak'a gideceğim bu uykusuzlukla bilmiyorum ama bir çiçeği göstermek istiyorum size. Fatih, ışıkları açsana yeğenim. Allah! Arkadaşlar, çiçeği yapan kardeşim gel buraya. Bu vlogda senin de olman gerekiyor, gel. Aslan kardeşim benim, sağ olsun canım benim. Bizi kırmadı. Sabaha kadar bu çiçeği yapmakla uğraştı. Şu çiçeği de arkadaşlar annesine vereceğim. Annesine hediye edeceğim. Yolda da vlogumuza devam edeceğiz. Daha sonrasında ilk kapıdan girerken kız isteme, tuzlu kahve, bunların hepsini göreceksiniz. Bugün 2 Ağustos Cumartesi 2025 yılı bizim evliliğe ilk adımımız arkadaşlar. Haydi o zaman yola çıkınca görüşürüz. Arkadaşlar yolculuğumuz tam gaz devam ediyor. Arkada babam var. Annem buradan nebeli salla. Şurada babaannem var arkadaşlar. Şurada abim var. Sapanca'da az önce bir mola verdik. Ufak bir kahvaltı yaptık. Zonguldak'a doğru tam gaz devam. Biraz önümüzde trafik var. Vallahi heyecanlar dorukta arkadaşlar. Şu an bu kıyafette olduğuma bakmayın. Kıyafetimi oraya gidince değiştireceğim. Şimdi ütüsü falan bozulmasın diye. Çiçeği de şöyle görüyorsunuz. Hadi arkadaşlar oraya gidelim. Beni öyle bir takım elbiseyle görün de. Yakışıklı olmuş muyum yorumlara yazarsınız. Son 1,5 saat yolumuz kaldı. Vallahi yol bitmiyor heyecandan da. Anne ne diyorsun? Verirler mi kızı bize?
Verirler, vermiyorsa ne yapacak?
Hayırlısıyla inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Zonguldak sınırları içerisindeyiz. Birazdan yengenizin evine doğru gideceğiz. Hayatım boyunca bakın bu yaşıma kadar en çok heyecanlandığım an olabilir. Kalbim yerinden fırlayacak gibi bu ana sizler de şahitlik ediyorsunuz. Oğlum kavuşuyoruz lan sonuçta. Sonunda konuşamıyorum bak. Bu zamana kadar bizi destekleyen, dualarını esirgemeyen hepinize çok teşekkür ederiz. Sizler de bizlerle birlikte beklediniz. Nasip şimdiyeymiş. İlk adımı atıyoruz. Bundan sonrası daha güzel olsun inşallah. Haydi o zaman yengenizin evinin önünde görüşürüz arkadaşlar.
Bekle babamlar annemler gelsin. Baba hadi gel önden.
Önde mi gidiyor?
Siz bak Ömer bekle be. Babaannem önden gitsin. Ve yaşlı ya belki sen ağır ağır gider. Git sen önden. Sen geride kalma diyorum. Sen geç önden. Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba.
Evet.
Çikolatayı vermeyi unutmuştu arkadaşlar.
Var. Hoş geldiniz. Teyze hoş geldin.
Merhaba. Nasılsın?
Gel sen böyle gel.
Gel kardeş.
Siz oturun abi, siz şey yapmayın. Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan.
Evet, tanıştık, yaptık. Malum ziyaretimizin sebebi hayırlı bir iş için buradayız. Çocuklar, gençler birbirleriyle tanışmışlar, konuşmuşlar ve anlaşmışlar. Bizler de büyükleri olarak elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız. İki aile, bir aile olmaya çalışacağız inşallah.
İnşallah.
Allah'ın izniyle, peygamberin kavliyle kızınızı oğlunuza istiyoruz.
Allah izniyle biz de tanıdık, mutlu olduk, memnun olduk. Size verdik.
Allah hayırlara vesile etsin inşallah.
İnşallah hayırlısı olur. İnşallah.
İnşallah bir aile oluruz.
İnşallah. Bir ömür boyu inşallah.
İnşallah.
Şimdi heyecanlıyım, daha da heyecanlıyım.
Arkadaşlar burada heyecandan konuşamadığım için sonradan ses ekliyorum ve dışarıdan da bayağı bir ses geliyor. Kahveye bal katacağımı falan söylüyorlar içeride. Normalde ben tuz ve biber falan katacağım diye korkutmuştum. Ama bal katıyorum çünkü bal gibi bir hayatımız olsun istedim. Vallahi Allah bize bunu görmeyi nasip etti. Bu arada tepside de bir ömür senle hatırım olsun yazıyor. Buradan da tekrar sesleniyorum. Aşkım aşkım benim seninle bir ömür hatırım olsun. Seni çok ama çok seviyorum. Nice ballı kahveler elimden içmen dileğiyle diyorum. Tuzlu da çok az kattım aşkım. İçtin zaten, bir şey olmadı.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Uzun yoldan geldiniz, yoruldunuz. Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Biri abim, biri ablam. Canımdan bir parça. Bir ablam var. Allah nasip etti, bir de abim oldu. Allah yollarını açık etsin. Bahtları açık olsun. Ayaklarına taş değmesin. Ablam benim için çok değerli. Ben canımdan bir parçayı emanet ettim. Önce Allah, sonra Ömer abime. Allah mutluluklarını daim etsin. Bu da biraz bilenmesi lazım gibi sanki makasın. Evet. Tamam. Kesiyor. Kesmiyor abi. Kesmiyor. Bir dakika abi. Tamam abi sağ ol. Tamam. Allah mutlu mesut etsin.
Bravo, alkış.